Merhaba abi, Besmele'nin anlamını biliyor musunuz?
Nasıl? E valla <clears throat> şimdi ceylanımız çok gelmiş. O gücümüz yoktur ceylan vereceğim. E ne yapacağım şimdi bu? Şimdi hava kuvvetimiz yoktur şimdi. Sabah akşama kadar tabla çalışıyorum. yirmi on beş milyon karımız yok. Hava run yok, şeker yok, bulgur yok. O para altı yüz milyon ceylan parası çıkmış. O da yoktur vereceğim.
Evet, ekonomi çok kötü. Hepimiz de bunun farkındayız. Ama ben size Besmele'nin anlamını sordum.
E valla o kadar tahsilimiz yoktur. <laughs> Ben Kürtçe, Kürtçe, ben Türkçemiz o kadar yoktur.
Tu navê Xwedê zanî?
He?
Navê Xwedê.
Navê Xwedê Allah'a ye. Xwedê ye.
Navê Bismillahirrahmanirrahim çi?
Vallah Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Hak Muhammed Resulullah. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Em Müslümanı teşke Müslümanına elhamdülillah çavuş kişilere.
Bunun anlamını biliyor musunuz?
Ye kudu deji eve, ye distine ji eve.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anlamı.
Resulullah.
Anlamı.
Anlamı bilmiyorum. Yok.
Çeker misin?
Çekiyorum her gün.
Tekrar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tekrar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele'nin anlamını. Bismillah. Yani Kur'an'ı okumuşum ama <laughs> bilmiyorum. Yalan atmayacağım.
Peki çeker misiniz?
Tabii ki de. Bismillahirrahmanirrahim.
Anlamını biliyor musunuz?
Dedim ya, anlamını pek bilmiyorum dedim. Ne söylesem?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım.
Süpersin.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Süpersin.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah Allah'ın adıdır.
Ne demek oluyor?
Allah'ın adı Bismillah.
Besmele'yi çeker misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, süpersiniz. Anlamı ne peki?
Anlamı Bismillahirrahmanirrahim.
Anlamı meali.
Allah birdir.
Allah birdir. Teşekkür ederim.
Yok, ola bilmiyorum.
Besmele'yi biliyor musunuz?
Besmele'yi bilmiyoruz.
Çeker misin?
Nasıl?
Besmele çeker misin?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şimdi mealini söyler misin?
Azınızdan bana komu bekleri. Kavara vayso, kavayso. Kavara.
Bismillah. Allah'ın adıyla.
Çeker misin?
Rahim olan Allah'ın adıyla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin. Şöyle küçük bir hediye kazandın. Biz teşekkür ederiz.
Tabii ki biliyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Bir besmele de çeker misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Teşekkür ederim.
Bir hediye kabul eder misin?
Tabii ki, ne demek.